Şivan Botan Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Kralı çekmiyorlar Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Günce hadi kaleye geç. Ah! <laughs> İyi misin? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Almaz mısınız beyler? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. O beyler kavga var koşun. O, çekirdeği de alın. Hadi nerede? nerede, nerede, ya, nerede ya, ya, ya oğlum! Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Paşa. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Ümit nedir problem? Hayvan gibi şey yapıyorsun. Ay gibi giriyorsun. Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor. Hayvan <laughs> <laughs> gibi şey yapıyorsunuz ya hayvan gibi hayvan gibi şey hayvan gibi hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Oğlum çaktım buradan şu kıza atı, bak. <laughs> hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.